Kanka çok komik gözüküyor. Ne? Sen de. <laughs> Ben de. <laughs> Çok komiksiniz. Lan ne oluyor? Oh. Oh. Neredeyiz biz? Beyler uyanın. Oh. Ben kalktım. Beyler biz Backrooms'a nasıl düştük be? Valla ben de bilmiyorum kanka, korkuyorum. Ben de korkuyorum biraz. Beyler cesaretinizi toplayın, buradan şimdi çıkabiliriz. Sadece çıkış yolunu arayacağız. Bu kadar. Ve canavarlardan kaçacağız. Canavarlardan kaçmaya cesaretiniz var mı ulan? Var. Var. Abi şurada bir tane masa var. Bakayım içine, üstünde bir şey var mı? Üç tane ışık var. Alalım hadi. Ben aldım. Ben de alayım dur. Hı. Fenerim oldu. Allah pardon. Kanka. Ben de alayım, versene bir. Al. Eyvallah. Beyler kararmaya başladı bir yer. Beyler oyun karardı. Ampul ışıkları açın. Ben açtım. Ben de açayım. Ama ben karanlıktan korkuyorum, Allah'tan varmış bu ışık. Oh be. Hadi devam. Düz. Tamam abi. Hadi gidelim. Bir dakika, şu yaratıklara ışık tutacağız. Hemen ışık tut yoksa öleceksin. Ya kanka. Abartma ya. Hemen gider. Tamam o zaman. Ölürsen benim sorunum değil, senin sorunun. Tamam mı? Allah ne yapıyor lan bu? Allah. Ay yok oldu. Parçalayıp yok oldu. Ya canımı yaktı, Allah kahretsin. Neyse hadi. Elektrik prizmalarını açmamız gerekiyor beyler. Elektrik şalterleri açmamız gerek. Yani kısacası. Şalterleri bulmamız gerek. Abi ben o işi hallederim. Şalterler arkamdaydı en son hatırladıysam. Evet şalterler galiba arkamda. Evet arkamda. Ben şalterleri düzeltip gelirim. Tamam kanka ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi inşallah düzeltebilirim burayı. Şunu şuraya ver. Tamam, göremiyorum şu an hiçbir şey. Ondan şunu açacağım. Heh, tamam. Şimdi buradan ayarlayalım hemen. Tamam. Of, inşallah düzeltir. Oh be, düzeldi. Şunu şeyin sonuna kadar harcamayayım. Kanka ah, şuramdan bir darbe aldım. Lan nasıl almayı başardım? Vallahi ben de bilmiyorum. Allah'tan yanımda yine getirdim. Neyse kanka. Bir odaya gir yoksa işimiz bitecek. Lan niye? İşimiz bitsin ki. Her an bir canavar çıkabilir çünkü. Hadi yürümeye devam oğlum, boş ver daha. O canavar manavar çıkmaz şu an. Işık varken. Tamam kanka. Lan biz nereye geldik kanka? Oğlum biz nereye geldik lan? Şu ışığı aç. Oğlum biz nereye geldik? Ben de bilmiyorum. Kanka açıyorum ışığı. Lan. Kanka ışığımın pili bitmiş. Benim de bitmek üzere. Bak. Tut, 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 tut. Benim bitmek üzere ama idare ediyorum işte. Allah kahretsin. Al sana yüzüne bu girsin. Allah pardon, bu çalışmıyordu. Allah'ım şunu. Aa. Allah geliyor. Vallahi geliyor, billahi geliyor. Allah kaç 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 kaç. Allah bismillah, Allah bismillah. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Allah bu çok hızlı. Bu çok hızlı. Vallahi çok hızlı. Allah diğeri de geldi. Tam oldu. Allah geliyor. Koş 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 koş.
Allah! Hop. Lan bana çok yaklaştı bu. Hadi kapıya çok az kaldı. Allah. Kaç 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 kaç. Hop. <laughs> Lan üstüme atlıyor bu. Allah. Hadi. Girdim. Allah geliyor. <laughs> Şurayı kapatacağım. Kapat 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 kapat. Kapatın. Lan ne yapıyor bu? Ucuz atlattım ha. Az kalsın gidiyordum. Galiba asansöre bineceğim. Hadi binelim bakalım. Galiba görevim şu katta. O zaman oraya basalım. Of, of of of. Of, geliyorum. Çok heyecanlıyım. Of, ben gidiyorum. Hı, gitti tamam. Burada çok sessiz olmam gerekiyormuş. Ayak seslerimin çok yavaş olması gerekiyor. Bunun için sessiz olmam gerekiyormuş. Oh, tamam gitti. İşte ah, hayal görmüşüm. Ah, ne oluyor lan bana? Aa, akıl sağlığımı kaybediyormuşum. Akıl sağlığı içeceği gerekiyormuş bana. Aha, akıl sağlığı kaybetme içeceği buldum sonunda be. Al şunu. Tamam. Ferahladım be. İşte çok sessiz olmam gerekiyor. Bunun beni duymaması gerek. Tamam, beni duymuyor şu an. Yavaş yavaş.
Allah gel, beni fark etti, geliyor. Kaç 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 kaç. Çek elini benim üzerimden. Bu çok hızlı bu arada. Allah çok hızlı lan bu. Allah kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Allah sık şunu sık. Sık öleceğim. Öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Allah geliyor, kaç kaç kaç. Lan daha ne kadar var? Allah. Allah kemiklerim. Şöyle iyileştir kemik sağlığımızı. Ah. Kaç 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 kaç. Lan daha ne kadar var? Bundan kurtulmam ha. Aha kapı orada. Aha düğme. Düğme var. Düğme düğme düğme. Dit. Allah kırılacak bura. Ben gitmem gerek. Yoksa burada o kırılıyor da kapı. Sonra ben kırılacağım burada. O canavar yüzünden. Hemen yine şunu yapalım. Gidelim ben. Bura acayip karanlık. Bir dakika, yerde ışık mı var? Bana mı öyle geliyor? Bir elime alayım. Aha vallahi çıktı şansıma. Of be. Dünya varmış. Burada rahat giderim ben. Aa kanka. Sen nereden geldin? Lan hiç konuşmuyor. Allah!